Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız cihazımız 4 inçlik mini fanımız. Masaüstü kullanıma uygun mini bir fanımız var. Şu şekilde yakın çekim. Marka model Touch Me, <coughs> pardon, Touch Me adında bir markası bulunuyor. Burada özelliklerin herhangi bir işte şeylerini yazmış. Teknik özellikleri vesaire. Burada bazı şeyler belirtmiş. Onun haricinde işte burada renklerini göstermiş. 2 yıl garantisi var. İşte vesaire vesaire. Çin'de üretilmiştir falan. Bu da modelidir muhtemelen. Burada da yazmış zaten. Bizimki sarı olan modeli. Hemen açıyorum. Ben zaten daha önceden açtım, kullandım. Gayet hoş. Şu şekilde almak istiyorum. Kutusunu kenara alıyorum. Önce bu evraklarında ne var onları hemen göstereyim. Bunda herhangi bir şey bulunmuyor. Tüketici firma falan vesaire ufak tefek şeyler. Hemen kullanım kılavuzunu göstermek istiyorum. Şu şekilde. 50 pardon 50 diyorum. 14 watt enerjiyle çalışıyor demiş. Şu şekilde. Buralarda önemli bir şey var mı? Yine şöyle göstereyim ben. Siz videoyu durdurup okursunuz. Şu şekilde burada yine çok önemli fazla aman aman bir şey yok ama sadece işte uyarıları falan yapmışlar. Hemen bunu da kenara alıyorum. Burada küçük bir detay var. Bunu da gösterip bunu da kenara almak istiyorum. İçerisini açıp ya da şuradan da olabilir. Tam onu bilmiyorum. İçini açtığımızda görürüz. Bir aroma filtremiz var. Şu şekilde. Üzerinde de zaten yazıyordu kutunun. Takıldığında odaya hoş bir koku yayar diye. Şu şekilde. Bunda başka bir şey yazıyor ama şu şekilde tutayım. Bunu durdurup okuyabilirsiniz. Hemen okuyorum. Kapağı çıkarmak için başlığı saat yönünde çeviriniz. Bundan mı bahsediyor acaba? Aynen. Burada zaten göstermiş. Açık kapalı manasında. İstediğiniz şekilde açabiliyorsunuz. Muhtemelen bunu da buraya takılıyordur. Hemen devamını okuyalım.
Başlığı saat yönünün tersine çeviriniz. Tercih ettiğiniz birkaç damla aroma yağını filtreye damlatınız. Başlığı saat yönünde çevirerek kapağı tekrar yerine takınız. Aroma filtre klipinin fanın ön ızgarasına yerleştiriniz. Şu şekilde muhtemelen. Fanınızı çalıştırınız ve aromalı kokuyu hissedeceksiniz. Belki de buradaki şeyi açıp da oraya da takılabiliyordur diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Şu şekilde saat yönünün tersinde şöyle çıkartmak istiyorum. Bunun içerisinde bir aroma yok. Sünger yapmışlar. Yumuşak da bayağı da bir yumuşak sünger. Bunun içerisinden yayılacak koku. Fan döndükçe bunu takacağız. Tekrardan şu şekilde. Nereye giriyor bunun yerleri? Bu otursun diye. Şu şekilde olması gerekiyor. Şöyle. Tamam. Tamam böyle. İstediğiniz bir aromayı kendiniz alıp birkaç damla damlatıyorsunuz. Oradaki süngerin veya pedin içerisine. O kokuyu yayması için de herhangi bir noktaya buradan sabitliyorsunuz. Fan kesinlikle buna sürtmez. Zaten arasında bayağı bir açıklık kalıyor. Bu şekilde sabitlediğinizde şuradan da görebilirsiniz. Bu süngerin içerisindeki ya da pedin içerisindeki sünger gibi değil de daha çok böyle ped gibi pedin içerisindeki damlattığımız aroma fan döndükçe etrafa yayılıyor. Odaya hoş bir koku veriyor. Hemen şunu şu şekilde almak istiyorum. Şu şekilde fanımızın arka kısmında bir düğmesi bulunuyor. Açıp kapatmamız için. Gayet güçlü çalışabilen bir fan. Buradan iki tane vidası bulunuyor. Eğer sökmek isterseniz işte açıp da ne bileyim tamiratını yaptırmak için ya da vesaire herhangi bir sorun için. Fanın ayakları gayet yere oturaklı bir şekilde basıyor ve nereye çevirirseniz çevirin fan hiçbir şekilde yıkılmıyor. 360 derecede dönebiliyor. Bu da iyi bir özellik olmuş. Kablosu gayet uzun. Prize bir bağlayıp hemen bakmak istiyorum. Şu şekilde.
Bilmiyorum kameraya sesi tam geliyor mu ama böyle rahatsız edici bir ses yapmıyor. Ama gayet de kuvvetli çalışıyor. Ama şöyle söyleyeyim. Çok aşırı sıcak olan şehirlerde çok da işinizi göreceğini zannetmiyorum. İşte Mersin gibi, Adana gibi, Antalya, genelde Akdeniz ve Ege kesimlerindeki sıcak olan illerimizde fazla yararınıza olmaz. Büyük fan kullanabilirsiniz ama diğer çok aşırı sıcak olmayan, yazları çok fazla sıcak geçmeyen illerimizde gayet masa üzerinde, bilgisayarda falan çalışırken, ders çalışırken, kitap okurken kullanabilirsiniz. Şu şekilde çalıştırıyorum. Düğmesine basıp gayet de güzel ferahlatıyor. Alt kısmında yine teknik bilgileri bulunuyor. Bunları videoyu durdurup okuyabilirsiniz. İşte çalışma aralığı vesaire vesaire. Kaç voltta kaç wattta çalışır. Üretici firması falan. Markasını söylemiştim. Touch Me adında bir marka. Modeli de zaten paketin üzerinde yazıyordu. Gayet şık, masa üzerinde kullanılabilecek küçük mini bir fanımız. 4 inç boyutunda. Benim tavsiyemdir. Diğer fanlara göre birkaç tane yine bu şekilde küçük fan denedim ben. Motoru en güçlü olan fanlar arasında. Kesinlikle denk gelirseniz bu markanın bu modelini tavsiye ederim. Bugünlük de tanıtacağımız cihazımız buydu. Videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, size en ufak da bir fikir verdiyse ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da yine görüşmek üzere. İyi günler.